Engelli raporuyla araç alımında ve bu araçları kimlerin kullanacağına dair resmi mevzuat düzenlemesi geldi arkadaşlar. Ö T V muafiyeti üst limiti arttırılmadan önce yeni yılda suistimalleri daha başında bitirmek için Ö T V muaf araç alımında şartlar değiştirildi. Yıllardır bahsetmiş olduğum gerçek ihtiyaç sahiplerinin otomobillere daha kolay ulaşmaları için bu işi ticarete döken kişilere ve haksız yere tanıdıkları üzerinden ihtiyacı olmasa da indirimli olduğu için araç alacak kişilere ket vuracak bir düzenleme yürürlüğe girdi. bir Ocak'tan itibaren yalnızca birinci dereceye kadar akrabalar Ö T V muafiyetli araç kullanımından yararlanabilecekler. Eskiden birinci, ikinci, üçüncü derece akrabalar bundan yararlanabiliyorlardı. Bu üç akrabalık derecesi içinde de aynı ikametgaha sahip üç isim verilecek ve onlar haricinde kimse aracı kullanamayacak. Yeni Ö T V yönetmeliğine göre tertibatlı araç alımlarında değişiklik yapıldı. Önceden tertibatlı araç alımlarında rapor sahibinin ailesi de yararlanırken yeni yönetmelikte bu uygulama rafa kaldırıldı. Artık sadece rapor sahibi aracı kullanabilecek. Aracı birinci derecede akrabalar dışında biri kullanacaksa iş akdine göre sözleşme yapılması zorunluluğu da getiriliyor. Geçen yıl meclisteki toplantımızda bu suistimalleri dile getirmiştik ve suistimallerin önüne geçilmesi konusunda söz almıştık. Topluluk sekmesinden meclis ziyaretimizin notlarını okuyup görebilirsiniz. Artık kayınçom üzerinden indirimli araç aldım, komşum üzerinden indirimli araç aldım kullanıyorum devri bitti arkadaşlar. Bu yönetmeliğe getirilecek revizyonla yönetmeliğe aykırı araç alan ve kullanan kişilere çok büyük cezalar geliyor. Onu da belirtmek istiyorum. Örnek vermek gerekirse bir milyon liralık aracı beş yüz elli beş bin T L'ye aldım, dört yüz elli bin T L kârdayım diye düşünen ve yönetmeliğe aykırı hareket eden kişilere Ö T V muafiyetinin iki katı ceza ödemesi revizyonu gelecek birkaç ay içinde. Yani sakın bu tür olaylara girmeyin, işin içinden çıkamazsınız. Suistimallerin önüne geçen bu yönetmeliği çıkaran değerli yöneticilerimizi canı gönülden kutluyorum. Çünkü artık gerçekten araca ihtiyacı olup da bu kişiler yüzünden araç bulamayan gerçek ihtiyaç sahipleri artık Ö T V muaf otomobillere daha kolay ulaşacaklar. Ve biriken talep patlaması da en az yarı yarıya düşecek böylece. Bu yönetmelik bir Ocak iki bin yirmi üçten sonra geçerli. Yani bu tarihten önce alınan araçlar için eski mevzuat geçerli. Bunu da hatırlatmak istiyorum. Sağlıcakla kalın sevgili dostlarım.